Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hmm, bir şey yapmıyoruz. Yeni YouTuber'ım. Hmm, Kanalıma katın. Şu anda çok mutlu değilim. Hmm, Benim konuşmam mutlu değilim gibi bulmayın. Şu anda bayağı mutluyum. Adım Ardıç. Hande evimdeyim. Öbür videom yarın da çekeceğim. Yarın çekeceğim video iyi bir şey olacak. Bugün biraz kötü bir video çekeceğim. Kısa da. Kısa bir video çekiyorum. Yüklenme annem öyle diyor. Annemin adı Duygu. Ardıç benim adım. Hesabımı daha yeni açtım. Çok heyecanlı olduğum için hemen çekmek istedim. Bu videoda size kendimi tanıttım. Kendimi tanıttığım için birazdan şey yapacağım. Hani yarın veya bugün bir tane daha çekeceğim annemden izin alıp. Ee, bu deneme oldu. Hadi bay bay arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın.